Bak, gördün mü? Bir yıldız kaydı gökyüzünden. Bir yıldız daha. Gerçi nereden göreceksin ki? Hatırlıyor musun İlk tanıştığımız günü? İlk bakış, ilk alınan nefes, hızla atan kalp. Gerçi nereden hatırlayacaksın? Benim hiç aklımdan çıkmıyor ki. Biliyor musun, bugün bana aldığın en sevdiğin renkteki hırkayı giyindim. Kokun sinmiş. Ne çok özlemişim. Gerçi nereden bileceksin ki? Geçenlerde seninle konuşurken yakaladım kendimi. Yanı başımda sen yokken. Farkında mısın? Gözlerim artık boş ve anlamsız bakıyor. Yüzümdeki çizgiler de arttı. Gerçi nereden fark edeceksin ki? Artık sevdiğimiz dizilerden vazgeçtim. Ara sıra Müge Anlı'ya, Esra Erol'a bakıyorum. Bir bilsen en son neler oldu neler. Gerçi nereden bileceksin ki? Akşamları artık çay demlemiyorum. Yalnız içilmiyor. Biliyor musun? Sen mutlu ol diye arada bir evdeki eşyaların yerlerini değiştiriyorum. Gerçi nereden bileceksin ki? Ara sıra seninle gezdiğimiz sokaklarda oturduğumuz yerlere uğruyorum. Bizi görüyorum. Neyi özlüyorum biliyor musun? En yakınlarımızın saatlerce dedikodusunu yapmayı, sonra da yorumlamayı. Sen de özlüyor musundur? Gerçi nereden özleyeceksin ki? Ne vakit gelsen aklıma, gözlerim dalar uzaklara. Sanki o uzaklardan gözlerim çekip çıkaracak yanıma. Bir bilsen ne haldeyim. Gerçi nereden bileceksin ki? Bugün en çok sevdiğim papatyalardan aldım. Bir görsen, bembeyaz rengi, hoş kokusu, duruşu bile bambaşka. Gerçi nereden göreceksin ki?
Saat bir türlü geçmek bilmiyor. Sabahın olmasını bekliyorum. Sana en sevdiğin papatyaları yanı başına bırakmak, toprağına dokunabilmek için.